Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine bir beraberiz. Bugün arkadaşlar sizin istediğim tek bir şey var. Minecraft'ta merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Mesela eşyaları nereye atıp da mesela eşyaları nereye atıp yani kaybolabileceğini, mesela kaktüs atıp kaybolabiliyor. Onun gibi şeyleri bu videonun altına veya başka videonun altına yorum atarak söyleyin, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Minecraft, sadece Minecraft'la ilgili ama başka oyunla ilgili olmasın. En iyi şu an bildiğim oyunlardan bir tanesi Minecraft Pocket Edition. Yani Minecraft Pocket Edition olsun. Bilgisayardakileri pek fazla bilmiyorum da. Arkadaşlar, siz arkadaşlar benden isteyin. Ben bu yaz çekeceğim yani. Bu on beş tatilde bu yüzden çekmedim, siz benden isteyin diye. Siz benden isteseniz ben çekerim de yine. Ne siz benden istediklerinizi bu yorumun altına veya başka yorumun altına yazınız. Ben de on beş tatil boyunca en az iki günde iki günde üç kere falan yaparım. Mesela bir haftada yedi kere falan videomu yapabilirim. Videomu bir haftada yedi kere falan. Bu kadar da iyi günler. Görüşmek üzere.